Aşık kültürünün hala nefes aldığı, ozanların susmadığı, sazın mızrabının konuştuğu ilçemizde Aşık Şenlik, Aşık Murat Çobanoğlu ve Aşık Şeref Taşlıova'yı anma programına hoş geldiniz.
Arkadaşım Murat Çobanoğlu. Biz söze başlarken dövüşeceğiz, atışacağız dedik. Aslında dövüşecek biz değiliz. Dövüşecek sözler.
Taşlıova soyadımız Salihliler soyundan. Doğuda Serhat Kars idi, meşhurdur Çıldır'ın Gölü, tabiat akışlı halı, gül yüzlüdür köyümden.
Bade iki çeşittir duyduğumuza, öğrendiğimize. Biri pir dolu badesi, biri de er dolu badesi. Pir dolu badesi aşığın sevgilisine dua olabilir, Allah'ın aşkı olabilir, peygamber sevgisi olabilir, vatan sevgisi olabilir. Sadece buna yönelik aşkla işliği badedir. İkincisi de er badesi. Er badesinde de insanın e, böyle milli duygularla, e, nasıl anlatayım, koçaklamalarla, efendime söyleyeyim, yani böyle insanı kendine özgüveniyle işlediği badedir. Buna örnek vereyim. Derbe hicranın ayların anacan doymaz kanımla. Ele gören ibret alsın Nuhlu hanımdan aman aman.
Giden kervana bak yavrum, yollar kocalmış gidiyor.
Yahşi yalan söyleye, tenhalarda yahşi yalan söyleye, yüze gülsen de mi gülmesen de mi, yüze gülsen de mi gülmesen de, ömrüm sarayını viran eyleye, ömrüm sarayını viran eyleye, ömrüm
Hiddet ile cevri zulüm edersen, alem bilirsen bir ülke hanısan. Hak verdiği canı kul alabilmez, rahme gelip ol Allah'ı
Bir sözüm var benim zamanım o. Namerde açlığın sıra güvenme. Servetim var deyvaldanma gönül. Bir gün elden gider de vara güvenme. Zalim güvenme, hain güvenme.
Elvanlı koçların bir bak halına, bizi saltanattan salıftı baba. Dost görse bu günde yazıklar bizi, düşmanlar şad olup gülüftü baba.
Adeti belen ister ihtiyar ol ister civan, bu dünyadan abala başı kalan ölsün. Meraksız, fikirsiz, gamsız her zaman baş atıp şad olup gülen ölsün adana.
Ay gönüller gaflete minmez. Ya dalınır, ya dalınmaz, ya dalınmaz, ay ya dalınmaz. Ay mühebbet bir armağanı, ya bölünür, ya bölünmez, ya bölünmez, ay ya bölünmez.
Dinleyin sözümü ser aşıklar, meydanda gene olduz mal gibi. Erzan kardeşime diyecek söz yok, buradakiler biraz olup kel gibi.
Şimdi hepinizi saygıyla, hürmetle anıyor, selamlıyorum. Şöyle, bu ayaklar Kaymakam Bey biraz yanlış ayaklar ama hepinizin affına sığınıyoruz. İlk baştan da vurulmaz ki kardeşim. Bir önce okşu ne oldu?
Ben sonra hoş geldim.
Hazan deyip yaprakların dökülüp kuruyupsan, baksan gene dal gibi. Şekli şaman bana heybet geliyor, kalın karın ölüp kalıpsan bak dul gibi. Şekli şaman bana nabat geliyor, ölüp karın kalıp sana dul gibi.
Ben cahil değilim, sizi severem. Karşımda durursuz kardeş gül gibi.
Yaşa.
Meyvelerden sizin valla tadınız hoş. Bugün gene görünürsüz bal gibi. Meyvelerden tadınız vallahi hoş. Bugün görünürsüz sizler bal gibi.
Anlamadım neden sesiniz çıkmaz, neden olursunuz bugün lal gibi. İçinizde en uzun aşık meneyim, geleceğim üstüze bak, bakın fil kimi. İçinizde en uzun aşık meneyim, geleceğim üstüze bakın fil gibi.
Anlaşılan yanlış gördünüz rüyayı, burada sakın gitmeyin siz havayı. Görmemiştiniz okyanusu, deryayı, ummanın yanında durur göl gibi. Görmemişsiniz okyanusu, deryayı, durursuz yanında ufak göl gibi.
Dosta baktım, dost yolunda yatmıyor, bülbül odur gül dalında ötmüyor. Bu devirde uzunluk Paran etmiyor. Omuzuma atacağım şal gibi. Benimle aşkım paran etmiyor. Omuzuma atacağım şal gibi.
Alo.
Siz sanmayın beni dostlarım ya da ağzımız gelipti bugün de tada. Bayrağıma benim bu canım feda, karşımda durursuz bugün al gibi.
Çok sağ olun.
Bayrağıma benim bu canım feda, karşımda durursuz bugün al gibi.
Sen olmasan ben de yolda kalaram. Nasıl aslanlardan şikar alaram. Üçünüzü saza bağlar çalaram. Göğsüme basaram pastı tel gibi.
Çok sağ olun.
Üçünüzü saza bağlar çalaram. Göğsüme basaram pastı tel gibi. Yalcılık yok diye vurun baba.
Bulut oldu meydanın yaraşığım, Mevla'dan almışım nurun ışığın. Kendim Mecnun sana şaşkın aşığım, Edirne'den Kars'a olun yol gibi.
Var ol.
Kendim Mecnun sana şaşkın aşığım, Edirne'den Kars'a olun yol gibi.
Mən Ercanayam, baxın sinəm gəncə var. Mən Ercanayam, olub sinəm gəncə var. Bülbül ötər bağmanında zəmhə var. Üçünüzü əlime geçdiniz mi hemen harcaram. Üçünüzlə mən oynaram pul kimi. Əlime geçsəniz hemen harcaram. Üçünüzlə mən oynaram kul gibi.
Ben iki ayak yaptım, ikisini de güzelleme yaptım ama mecbur taşlayacağım bu ayağı. Ben İrfan'ım kardeş sizi sileceğim. Benden sonra boyunuzu göreceğim. Öyle oldu yemeğizi vereceğim. Önüme koyacağım katı yal gibi. Öyle oldu yemeğizi vereceğim. Önünüze koyacağım katı yal gibi.
Get göçmenim aşıkların Farslıyam ta ezelden, ben de bir kurt nesliyem. Siz keremsiz, ben de o kız aslıyam, döndüreceğim sizi bugün kül gibi. Siz keremsiz, ben de bugün aslıyam, yandıracağım nara sizi kül gibi.
Bizim de boyu uzundur, güzele ihtiyacımız var. Yandırdım, yandır kardeşim.
Eyvallah.
Tüfenciden geldi geçti pe pe pe. Kizin oğlu Mustafa Bey, hey hey hey. Üç dağı deldi geçti, ağam kim, paşam kim, nigar kim, Ayvaz kim, kim kim? Sizin oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Nur Bey'in oğlu. Sizin oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Nur Bey'in oğlu.
Ay ay, ay ben ona eş
Olaydım pe pe, anadan on beş olaydım, hey hey hey. Çek ona kardeş olaydım, ağam kim, paşam kim, nigar kim, Ayvaz kim, kim kim? Sizin oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Nur Bey'in oğlu. Sizin oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Nur Bey'in oğlu.
Atı var ala kaça pe pe. Mercan vermez bir at kaça hey hey hey. Az kaldı ortamdan biçe ağam kim, paşam kim, nigar kim, ayvaz kim, kim kim? Cizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Zor beyin oğlu. Cizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, Zor beyin oğlu. Hey hey, hay eden de haya teper pe pe. Huy eden de huya teper hey hey hey. Köroğlu'nun suya teper ağam kim, paşam kim, nigar kim, ayvaz kim, kim kim? Cizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Cizir oğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Kıymetli Arpaçaylılar, sevgili e, aşık arkadaşlar, malum bugün üç senedir devam eden Aşık Şenliği ve Murat Çobanoğlu anma etkinliğini üçüncüsünü gerçekleştirdik. Bu sene buna Şeref Taşlıova'yı da dahil ettik. Malum seneyi devriyesinin bir yılı dolmadı ama bu sene vefat etti. O da ilçemizin önemli aşıklarından. Programda aşıklarımızdan bir tanesi diğer aşıkları da saydı. Çünkü Arpaçay aşıklar yatağı birçok aşık var. Niye üç tanesi var diye. Biz mecburen dar tutmak zorunda kalıyoruz programın ismini. Çünkü birçok aşık var. Biz burada sadece devlet sanatçısı ünvanı olan aşıkları aldık. Çünkü diğer türlü genişletseydik bu yelpazeyi hiçbirini belki de o afişlere sığdıramayacaktık yani isimlerden. Dolayısıyla böyle bir yöntem izlemiş olduk. Ama programın tabii özünde bütün aşıklar, yani bizim Arpaçaylı bölgenin, yörenin bütün aşıkları e, anılmış oluyor haliyle. Aşıklık kültürü zaten malum Arpaçay'da e, olduğu gibi Kars'ta, bizim bölgemizde çok yaygın. E, ben de böyle bir yerde, böyle bir ilçede, böyle aşıklık kültürünün olduğu bir yerde görev yapmaktan çok mutluyum. E, iyi ki yani Arpaçay'da o anlamda Arpaçay Kaymakamı olarak görev yapıyorum. E, mümkün olduğunca da e, elimizden geldiğince yani yörese, e, yerel e, eski geleneklerimizi, kültürümüzü devam ettirmeye çalışıyoruz. E, İnşallah başka programlarda da aşıklarımızla beraber oluruz. Kendileri sağ olsunlar. Program yaptığımız zaman, davet ettiğimiz zaman da icabet ediyorlar. Bizi kırmıyorlar. Neticede bu kültür de en nihayetinde burada herkesin kültürü. Ben katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.